Aysel, git başımdan, ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Aysel, git başımdan, istemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin, üşürsün. Dağıtır gecelerim sarışınlığını. Uykularımı uyusan nasıl korkarsın. Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel, git başımdan, ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Işığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür limanlarına. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirme yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel, git başımdan, ben sana göre değilim. Ümitsizliğimi olsun anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum, dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolcuyum, kesinleşmiş. Aysel, git başımdan, ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Aysel, git başımdan, seni seviyorum.
Bravo. Vallahi süper, süper bir şiirdi.
Diyor ve evet.
Ben yine şiirin içine girdim. Bitince anlam veremiyorum, anlayamıyorum. <laughs> Yani dinlemek de farklı. Gerçekten ama çok keyifliydi, çok güzel okudun Ümit.
Çok güzel şiirlerden bir tanesi de bu da.